Merhabalar dostlar, arkadaşlar 12 Ağustos 2025. Arkadaşlar taban ve tavan olan videolarda iki tane ise yaklaşık 1,5 gün taban olma ihtimali var. Toplam 6 tane hisse tekrar tavan olma ihtimali var. Bunlardan bir tanesi 4 gün arkadaşlar. Bakın 4 gün tavan olma ihtimali var. 2 tanesi 2 gün tavan olma ihtimali var. 3 tanesinde birer gün tekrar toplam 6 tane hissenin tekrar tavan olma ihtimali var. Tabi bunları kim görüyor arkadaşlar? Aşağıdaki katıl butonuyla üye olan arkadaşlarımız, destek 3 ve paket üzeri olanlar. Bunun dışında 31 Ağustos'tan itibaren arkadaşlar sadece destek 3 paketleri görecek. Onu da söyleyelim. Bunun dışında YouTube'daki arkadaşlar, böyle TikTok'taki arkadaşlarımız da profil kısmından abonelik kısmına tıkladıkları zaman arkadaşlar bunlar da görebiliyorlar. Bir sonraki videomuzda abonelere özel ve arkadaşlara özel videomuzda arkadaşlar onu da söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar ilk önce taban ve tavan olanlara bakalım. Alcatel'in 182 bin tabanında adedi var. Yani toplam son 7 günlük işlem hacmi 560 gün. Arkadaşlar tekrar taban olma ihtimali biraz zayıf. Onu söyleyelim ama taban olmaz diyemiyoruz. DCT'nin 2 milyon 900, Ekiz'in 23 bin, Alkılıç'ın 102 bin, QNB TR 99 bin, QNB FK 437 bin, VRGO 4 milyon 300 bin, Vişne Madencilik 880 bin, F4C'nin de 1 milyon 300 bin arkadaşlar tabanda bekleyen adedi var. Burada Vişne Madencilik biraz düşmüş arkadaşlar. Haberiniz olsun adet olarak. Şimdi hemen baktığımız zaman kredi faktöründe arkadaşlar tavanda 163 bin adet var. Son 7 günlük işlem hacmi 1,5 milyon, %10'luk tavan olma ihtimali var. Biraz düşük adet onu söyleyelim ama dediğim gibi burada bir tane ise 4 gün arkadaşlar, 2 tane ise 2 gün, 3 tane ise de 1 gün tekrar tavan olma ihtimali var istatistik bilgi olarak. Şimdi MMC açın arkadaşlar 674 bin, Gerel'in 6 milyon, Balat'ın 150 bin, Ensar'ın 1 milyon 900, Konfort Gıda 524 bin, Sel Gıda 45 bin, Cem Zeytinlik 866 bin, Dakale 543 bin, Casa 58 bin, İhlas 59 milyon, Inveo 11 milyon. Bunun dışında Cates'imiz 792 bin, DAPGM 31 milyon, Tehol 30 milyon, Cusan 3 milyon 900, İSGS 2 milyon 800, Kalkınma 2000, Euroen 5600, AVG'ye 330 bin, SN'de 18 milyon tavanda bekleyen adedi var arkadaşlar. Bakalım hangileri o dediklerimiz 6 ise tekrar tavan olma ihtimali var mı? Hep beraber yarın göreceğiz. Kanalıma dediğim gibi aşağıda katıl butonundan üye olursanız memnun olurum arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bunun dışında TikTok'taki arkadaşlarımıza profilden aboneliğe tıklarlarsa çok çok memnun olurum. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.